Tatlı mı? Aman tanrım. Ama bu gerçekten çok keskinmiş.
Evet, bu keskin şey seni kesecek ve hastalığını yok edecek. Ama unutma, Anirudh bunu ne duyacak ne de görecek. Beni iyice anladın mı?
Ne yapacaksın şimdi Bondita? Bir yanda bunu bana veren amca var ve yatak ıslatma sorunumu çözmeye çalışıyor. Bir yandan da kol ağrısıyla uğraşıyorum. Öte yandan da aynı sorun için iddiaya giren kocam var.
Eğer bayramdan önce bu kızın sorunu çözülmemiş olursa annesinin evine dönmek zorunda kalacak. Kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyorum.
Ama tabii ki önüne tatlı kondu diye her şeyi unutamazsın Bondita. Sadece tatlıya odaklanmalısın. Hem zaten tatlıları yiyince tüm sorunlarını unutmuş olacaksın.
Bu tatlılar nereden geldi?
Aa, hayır. Adam tam da tatlıları yerken geliverdi. Ama ben ne yapacağım şimdi?
Buraya siz yokken Bay Ratanlal geldi. Mesele arazi vergisiymiş. Oğlu Pradip'in düğünü olacakmış.
Pradip? Bu Pradip. Batuk'la ders çalışan çocuk değil miydi? En fazla 11 yaşında.
Evet beyefendi. Damat 11, gelin 4 yaşında efendim.
Ne kadar hoş. Çocukların bu tarz kararlarını onlar daha gençken biz belirlemeliyiz. Yoksa onlar da bizler gibi acı çekerler.
Siz tüm ailenizle davetlimizsiniz. Anirudh ve Bondita yeni evli oldukları için bu davet onlar için özel olacaktır.
Ama düğün evinde bütün kadınlar bir arada uyur. Bondita'nın onların yanında uyumasına nasıl izin verebiliriz? Eğer onların yanında yatağını ıslatırsa ailemizin onuru onların önünde paramparça olur. Uyku saatinden önce onu eve geri çağırmalıyım. Bunu mutlaka yapmalıyız. Yoksa onurumuz iki paralık olur.
Anirudh dinle, Anirudh. Anirudh bak dinle.
Söyle. Duymam gereken şey nedir sonra? Bölgemizin ileri gelenleri dün toplandılar, biliyorsun değil mi? Onlarla kadınlar için bir halka açık tuvalet yapılmasını konuştuğumda onlara bu tuvaletin burada, Tulsipur'da kadınlar için bir halka açık kadınlar tuvaleti yaptırmak istiyorum. Sen söyle. Bunda gülünecek ne var?
Onların bir suçu yok. Ortaya çıkan her bir yeniliği, her bir hamleyi anlamak onlar için gerçekten çok zor.
Sorap eğer anlamıyorlarsa biz de anlamalarını sağlarız. Hepsi bu.
Bir sorun mu var beyefendi?
<laughs> Hayır. Bizler Roy Chaudhry'leriz. Burada bir sorun mu var? Hazırlıkları yapın. Onlarla gideceğim.
Nikaha mı gideceğiz? Bir sürü tatlı yiyeceğim şimdi. Üstüne bir de arabada oturacağım. <laughs>
Batuk, neden ağlıyorsun? Okulda biri sana vurdu mu?
Birinin ona vurması çok iyi. Bu tarz şeyler için bağışıklık kazanır.
Toprak sahibinin oğluna kim vurabilir ki?
<laughs> Mesele de bu zaten. O zaman neden ağlıyorsun?
Arkadaşım Paradip evleniyor. Ve onu okuldan aldılar. Şimdi karısı gelince benimle mi oynayacak yoksa karısıyla mı?
Kızlar ağlar, erkekler değil. <laughs>
Peki nedenmiş o? Niye bir tek kızlar ağlıyormuş da erkekler ağlayamıyormuş?
Sorap, biz gençler sorumluluğu üstlenmeliyiz. Ne yapabiliriz ki? Sadece 5 kadından halka açık tuvalet için rızalarını al. Sonra şehir konseyine gideriz. O kadar mıymış? Neden kızlar ve erkekler arasında ayrımcılık var? Neden kadınlar haklarını alamıyor?
Erkekler de kızlar gibi acıkır, kızlar gibi uyur. Aslında onlar bizden daha fazla uyuyor diyebilirim. Hatta bazen korkuyorlar bile. Kızların da erkeklerin de gözleri var değil mi? Gözyaşları bile mi kızlarla erkekleri ayırıyor acaba? Erkeklerle kızlar arasında niçin bu kadar fark var söyler misiniz bana?
Londra'da 7-8 yıl avukatlık için okurken de bu tarz konuları inceliyordum. Buradaki komşularımızla benim bağlarım koptu. Eğer yanımda durursan onlara yakın birinin yanlarında olduğunu düşünürler. Fikirlerimize katılabilirler. Ne dersin?
Anirudh yani patronum sensin.
Bak yine patron diyor. Sana daha kaç kez söyledim. Biz çocukluk arkadaşıyız. Nasıl da unuttun? Biz seninle okula birlikte giderdik.
Bizim her şeyden önce arkadaş olduğumuzu unutma, tamam mı? Halka açık tuvaleti geciktirmek istemiyorum. Şimdi anlat bana. Beni ne zaman komşularla tanıştıracaksın?
Yakında. Yakında gideriz.
İşte şimdi konuşmaya başladın.
Bu ne kadar saçma sapan ve aptalca bir soru böyle. İlla her şeye, herkese karşı geleceksin. Sen neden o küçük beynini kendi sorununu çözmektense saçma sapan konular için kullanıyorsun? Sana verdiğim şeyi takıyor musun? Tamam Munşi, çıkabilirsin. İhtiyaç olursa çağırırım.
Tamam beyefendi.
Aa, dinle beni. Ağzı motor, ayakları da tekerlek gibi. Bu kızı bir an evvel kontrol altına almam lazım.
Bay Munşi, Bay Munşi. Sen de nikah davetiyesi aldın öyle değil mi? Elindeki küçük kutudan anladım. Bunu benden saklayamazsın. Ama bu çok iyi biliyor musun? Şimdi düğünde bol bol dans edeceğim. Çünkü Sampurna abla ve Sorap da orada olacak öyle değil mi?
Ama Bondita, ben aileyle birlikte davet edilmedim ki. Sadece iki kişiyi davet ettiler.
Ne olmuş yani? Sampurna abla ve Sorap da iki kişi değil mi zaten?
Ama Bondita, evlilik törenine sadece en büyükler gider.
Aslında benim Sampurna ablayla konuşmam gereken çok şey var. Nehir kıyısında yıkanmamız engellendiği için bir süredir onunla görüşemedim. Bay Munşi, bu küçük ricamı görmezden gelemeyeceğinizi çok iyi biliyorum. Sorap Anirudh'un söylediği her şeyi dinler ve yapar. Sorun değil Bay Munşi. Ben çok gencim. Beni kim dinleyecek peki?
Hayır Bondita, öyle konuşma. Her şey istediğin gibi olacak. Söz veriyorum.
Söz mü?
Evet, söz veriyorum.
Lütfen Sorap ve Sampurna'yı oraya yollayın. Ben Anirudh'a gideceğimizi söylerim. Gideriz ve şarkı söyleriz. Çok eğlenceli olacak. Orada durmadan dans edip bol bol tatlı yeriz.
Evet Bondita.
Hadi Bondita. Düğün evine gitmek için çantalarını hazırlaman lazım. Asla oraya gecikemezsin. Avukat beyi bekletemezsin.
Anirudh gelmeden gidemeyiz. Sampurna ve Sorap gidecekler.
Ama sadece yaşı büyük olanlar gitmeli.
Bunu bir emir olarak say.
Kimin emri?
Bondita'nın. Ve onun emrini geri çeviremem.
Kim olduğunu biliyorum. Sen Pari ablasın değil mi?
Ama gözlerin kumaşla örtülüydü. Duran'ın ben olduğumu nereden bildin?
Tabii ki kokundan tanıdım. Çünkü sen çok güzel kokuyorsun. Sanki bahçedeki tüm gülleri üzerinde taşıyor gibisin. Bu kokuyu kimsenin unutacağını düşünmüyorum.
Çünkü Anirudh bu kokuyu sever ve o ne beğeniyorsa ben de onu beğeniyorum.
Pari abla, sen hangi sarıyı istediğine karar verebildin mi?
Sari mi? Neden? Bir yere mi gidiliyor?
Evet. Bu yüzden çok mutluyum şu an.
Anirudh seni annenin kucağına yollamayı kabul mü etti? Bu çok iyi bir haber, harika.
Hayır. Ondan dolayı değil.
Ne peki?
Bugün bir düğüne çağrıldık o yüzden. Batu'nun arkadaşının düğünüymüş. Yoksa seni de mi aradılar?
Evet.
O zaman çok eğlenceli olacak. Herkes bu düğüne katılacağımız için çok mutlu. Ama ne var biliyor musun Pari abla? Kendi düğünüme dair hiçbir şey hatırlamıyorum.
Hiçbir şey mi?
Sadece zerdeçal sürüldüğünü hatırlıyorum.
Neden düğününe dair hiçbir şey hatırlamıyorsun?
Bilmiyorum ki. Tam bir gelin gibi giyinmiştim. Yeni takılarla yeni bir sarı giyinmiştim. Ama iyi hissetmiyordum Pari abla. Ve galiba sabahtan beri bir şey yememiştim. Yengem sütlaç getirmişti. Sütlaç yedikten sonra hep uykum geliyor. Uyandığımdaysa Anirudh tam önümde duruyordu Pari abla. Kimsin sen? Sen benim kocam mı olacaksın?
Sen unuttun ama ben Bondita'yı unutmamalıyım. Hayatımdaki en güzel gün senin yüzünden hayatımdaki en kötü güne dönüştü.
Şunu söylemem gerekiyor ki bu gece benden duyacağın her şeyin bir anlamı olacak. Seni ne kadar önemsediğimi anlayacaksın.
Benim Anirudh'um bakışlarıyla bile seni seviyorum derdi.
Anirudh abi döndü ama karısını da yanında getirmiş.
Biliyor musun, o evlendi.
Sen iyi misin ablacığım?
Evet.
O zaman neden gözlerinde yaşlar var?
Senin yüzünden. Kendi düğününe dair hiçbir şey hatırlamıyormuşsun. Sence bunu duyunca duygusallaşmaz mıyım? Bugün Batu'nun arkadaşının düğününün tadını çıkar. Bolca ye, bolca eğlen. Ne istersen yap, tamam mı?
Sen çok iyi bir insansın ablacığım. Ama
Ama ne?
akşam orada kalacağım için endişelendim. Ya biri yatağımı ıslattığımı öğrenirse, ya bu yüzden ceza alırsam, oraya tek gitmekten gerçekten çok korkuyorum.
Neden endişeleniyorsun? Ben sana eşlik edeceğim zaten. Her şeyle ilgilenirim. Hı?
Söz mü?
Gel, senin için güzel bir sarı seçeyim. Sana öyle davranacağım ki herkes yatak ıslatma sorunun olduğunu öğrenecek. Sonrasında da herkes sana ve Triloçan amcaya gülecek. <laughs> Bu Roy Chaudhry ailesi için utanç verici. Sonra da büyükler seni evine geri yollar artık. O zaman da... Ah, Anirudh benim olur. Sadece benim. Sonsuza dek. Anirudh'un olacağım.
Bondita, umarım ne miktarda su içmen gerektiğini unutmamışsındır. Günde 8 kez. Akşam 6'dan sonra su içmek yok. Tamam mı?
Ben bunları biliyorum. Ama sen düğüne gitmemiz gerektiğini hatırlıyor musun?
Şimdi de avukat beye zor bir soru soracağım. Hemen cevap ver. Sence en güzelimiz kim?
Ama buna zor soru mu diyorsun sen? Ben bile bu soruya cevap verebilirim. İçimizde en güzelimiz sensin. Ben değilim, en güzelimiz sensin abla. Hem kimse senden daha güzel olamaz. Ben senin yerinde olsaydım onunla hiç beklemez evlenirdim.
Ne oldu?
Ben iyiyim. Benim için endişelenme.
Dinle. Bir düğün davetiyesi geldi. Onları reddedemeyiz. Babam katılamayacağını, onun yerine benim orada olmamı istedi.
Giysilerinle ilgileneyim mi ben?
Evet, yani sarı ve süslemeleri de unutma, tamam mı?
Bu ne demek?
Yani sen de benimle düğüne geliyorsun. Ne var biliyor musun? Bondita da düğüne geliyor. Kardeşinle de buluşacaksın.
Ne? Bondita da mı orada? Uzun zaman sonra tekrar bir araya geleceğiz. Eskiden birlikte çok eğlenirdik. Kusura bakma. Uzun zaman sonra onu yine göreceğim diye bir an çok heyecanlandım.
Bak, evlenmemizden önce sen Bondita'nın dayısının kızıydın. Onun kardeşiydin. Sen hala onun kardeşisin. Ama şimdi aynı zamanda da patronum da oldu. Yani umarım anlamışsındır.
Neden bahsediyorsun sen? Ben Bondita'mı iyi tanırım. O asla böyle bir şey düşünmez.
İyi madem.
Düğüne gidecek miyiz Anirudh? Benimle beraber geliyorsun değil mi?
Evet, kimin düğünü Bondita?
Batu'nun arkadaşının düğünü. Ne var biliyor musun? Onun gelini benden de küçük.
Yani çok mu genç?
Evet, sadece 5 yaşında. Yani ben ondan daha büyüğüm ve bana abla diyecek. Öyle değil mi anirudh?
O Batuk'un arkadaşı. Bu da damadın 11, gelinin 5 yaşında olması demek.
Evet.
Hayır. Bu evlilik gerçekleşemez. Çocuk evliliği yanlıştır ve bunu engelleyeceğim.
Ama neden öyle söylüyorsun Anirudh? Evlenmek çok güzel bir şeydir. Neden hep başkalarının sevdiği şeylere kızıyorsun? Bence senin biraz görüşlerini değiştirmen gerekiyor. Çünkü bu şekilde hiç çekinmiyorsun söyleyeyim. Ablacığım lütfen sen de bir şey söyler misin ona?
Evet Anirudh, hep kızgın olmak için bir sebebim var. Çok genç yaşta evlenmek kültürümüzde var zaten. Eskiden beri bu böyle. Çocuk evliliği geçmişte olmuştur, gelecekte de olacaktır.
Ne? Bu evliliğin olmasına izin veremem.
Böyle bir evlilik ilk defa olmuyor ki.
Burada kadınlara işte bu şekilde davranılıyor.
Git ve Hindistan'ın kadınlarını koru. Hadi kadınlarınızın haklarını ve saygınlığını koru.
Bunu değiştireceğim. Bunu ben değiştireceğim.
Acaba Anirudh yine neyin peşinde?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.